Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi haftalık bir kere top oynuyorum. Peki. Ve kısa size bir informasyon vermek istiyorum. Kendimi şu an fat burner'a alıyorum. Yani bugün fat burner'a başladım. Ve fat burner'ı şimdi ne zaman alabilirsiniz? Diyetteyseniz eğer o zaman fat burner'ı alın. Şimdi bazıları diyette olmuyor. Yenice arkadaşım da sordu. Pa! Ee, şimdi siz fat burner alırsanız ama bolca karbonhidrat yerseniz ya da mesela yağlı yemekler yerseniz ona fat burner işlemez. Demektir ki siz diyetteyseniz eğer o zaman üstüne fat burner alabilirsiniz. O zaman faydası da olur. Ama siz şimdi çok mesela benim şimdi karbonhidratım zaten size sürekli videolarda anlatıyorum. Şu an yüz kırk gramda. Acele etmeliyim, şimdi başlayacağız. Ee, o zaman tabii ki olur. Çok da yorgun bir haldeyim. Şimdi dördüncü haftam. Ama baya baya shredded oldu. Daha da inşallah fazla olacak. Demek istediğim, şimdi noktaya getirmek istiyorum. Nokta olarak istiyorum. Fat burner alabilirsiniz. Faydası oluyor. Ama diyette olmalısınız. Yani karbonhidratlar düşük olması lazım ve aralarında da yemek yemeyin. Yani karnınız, mideniz boş olsun, daha iyi olur. Şimdi siz karbonhidrat yerseniz üstüne fat burner alırsanız fazla işlemez. Demektir ki mesela karbonhidrat yiyorsanız tabii ki mutlaka da yiyeceksiniz günde. Ya ee, o zaman aralık verin, iki saat sonra mesela ya da antrenmandan önce fat burner'ı alın. Mesela ben şimdi daha yarım saat önce fat burner aldım. Top oynayacağım kardiyo'nun fevkalade. Evet. Sorularınız falan olursa videonun altına yazın. Zeki bir selam ver Türkiye'ye. Türkiye'ye bir selam ver.
Türker mi?
Evet, video. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.